Merhaba arkadaşlar, fizik bilimine giriş konusuna devam ediyoruz. Konumuz bilimsel araştırma merkezleri. Bilimsel araştırma arkadaşlar bir grup tarafından yapılabilir, bir merkez tarafından yapılabilir, bir şahıs tarafından da yapılabilir. Konu arkadaşlar şu an bilimsel araştırma merkezleri, şahıs değil. Bu bilimsel araştırma merkezlerinin özellikleriyle ilgili neler bilmemiz gerekiyor? Bilimin gelişmesine ve yeni keşiflerin yapılmasına öncülük ederler. Bilgi birçok kişi tarafından tartışılır. Tartışılması doğru bilgiye ulaşma süresini kısaltır. Ulaşmak, bilimsel bilgiye ulaşmak kolaydır. Daha kapsamlı ele alınarak irdelenir bu bilimsel araştırma merkezlerinde. Bireysel değil, gruplar halinde çalışmalar yapılır. Bilimsel bilginin en doğru ve en hızlı üretildiği merkezlerdir. Çünkü kişi çoktur, fikirler daha fazladır. Fikirler çatışmasından ya da desteklenmesinden buluşlar meydana gelir. Ülkenin gelişmesini gösteren işaretlerdir. Bilimsel araştırmalardan ortaya çıkan buluşlar arkadaşlar ülke ekonomisini ciddi olarak etkiler. Mesela Covid aşısının bulunması gibi Almanya'ya çok ciddi bir ekonomik katkısı bulunmuştur. Ülkedeki teknolojik gelişmeler ülke kalkınmasını ve ülkenin zenginleşmesini etkileyen en önemli merkezlerdir. Özel şirketler araştırmalarını, geliştirmelerini, geleceğe ait planlarını Ar-Ge çalışmalarıyla yaparlar. Ülkede bilimsel araştırma merkezleriyle yaparlar arkadaşlar. Ülkemizde bulunan bilim araştırma merkezleri arkadaşlar TÜBİTAK ve bizim TUA, TENMAK ve ASELSAN bilimsel araştırma merkezleri var arkadaşlar. Ülkemizde bulunan bilim araştırma merkezleri arasında arkadaşlar 5 tane, bunu bilmenizde fayda var. Dedik ki biraz önce TÜBİTAK, TUA, TENMAK, ASELSAN ve MTA, Maden Teknik ve Araştırma arkadaşlar. Bu TÜBİTAK'la alakalı çalışmalar Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma, Teknolojik Araştırma Kurumu olarak açık ifadesi. Dolayısıyla bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetlerini ülke kalkınmasındaki önceliklere göre geliştirmek, özendirmek, düzenlemek ve koordine etmek amacıyla kurulmuştur. Bunun geniş uzantısı açıklamaları arkadaşlar buradan okursunuz. TÜBİTAK Uzay Enstitüsü, Ulusal Bilim ve Teknoloji Politikaları ve dünyadaki gelişmelerin katkısıyla toplum yararını gözeterek uzay teknolojileri, elektrik, elektronik ve bilgi teknolojileri alanlarında projeler geliştirmektedir.
TUA, Türkiye Uzay Ajansı, uzay ve havacılık bilimi ve teknolojilerine yönelik orta ve uzun vadeli amaçları, temel ilke ve yaklaşımları, hedef ve özellikleri, performans ölçütlerini, bunlara ulaşmak için izlenecek yöntem ve kaynaklara dağılımlarını da içeren stratejik planlar hazırlamakla görevli devlet kuruluşu arkadaşlar. Dışa bağımlılığı azaltmak, uluslararası rekabet gücünü artırmak, bilimsel ve teknolojik altyapı oluşturmak, her türlü yeni teknoloji ve gelişme amacıyla Ar-Ge ve yüksek teknoloji girişimciliği, yüksek programları desteklemek ve bu programları hazırlamakla görevli devlet kuruluşudur. TENMAK, Türkiye ve Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu açılımı, bünyesinde Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü, Nadir Toprak Elementleri Araştırma Enstitüsü, Enerji Araştırma, Nükleer Enerji Araştırma, Temiz Enerji Araştırma Enstitüleri, gerekli ve koordinatörlükler, teknoloji transfer ofisleri, Ar-Ge merkezleri, eğitim ve bilgilendirme merkezleri gibi diğer birimler bulunmakta arkadaşlar. Bununla ilgili kurum enerji, maden, iyonlaştırıcı radyasyon, parçacık hızlandırıcıları ve nükleer teknoloji alanlarında faaliyetini yürütmektedir. Aselsan'a geliyorum. Askeri elektronik sanayi, elektronik teknolojileri ve sistem entegrasyonu alanında yurt içi ve yurt dışı pazarında açılan savunma şirketimiz, yenilikçi, güvenilir ürün ve çözümler bulmak için çalışan, çevreye ve insana duyarlı, milli teknoloji firması olma vizyonu ile hareket etmekte. Kara, hava, deniz, uzay, enerji, insansız, güvenlik, insanlı, elektronik harp gibi sistemleri geliştirici çalışmaları arasındadır. Dünyadaki arkadaşlar bilimsel araştırma merkezleri, burada 3 tanesini ele alacağız. CERN, bu Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, yerin 100 metre altında 27 kilometre uzunluğunda. Esas amacı maddenin yapısını, madde ile bir arada tutan kuvvetleri anlamak, parçacık hızlandırıcılarında çok yüksek enerji ile çarpıştırılma sonucunda çok sayıda atom altı parçacıklar oluşmaktadır. Şu ana kadar arkadaşlar 360'a yakın parçacık keşfedildiğini, bir de bunun antisi yani karşılığı var. Dolayısıyla ciddi araştırmalar yapılmakta. Bu parçacıkları algılayan cihazlar, var olan teknolojinin sınırlarını zorlamakta, geleceğin teknolojik gelişmelerine çok büyük katkıda bulunmaktadır arkadaşlar.
Süper iletken teknolojisi yani temiz enerji kaynaklarının keşfi, yeni jeneratörlerin bulunması arkadaşlar, keşifleri, sistemlerin geliştirmesi, bilgisayar teknolojisi, tıpta tedavi ve teşhis uygulamaları, yeni elementlerin bulunuşu önde gelen araştırma arasındadır. Ayrıca parçacık fiziği araştırmaları, lazer fiziği, plazma fiziği, elektronik, telekomünikasyon, nanobilim, malzemeleri bilimi, nükleer tıp, radyoterapi, bilim, bilişim teknolojileri, savunma sanayi ve mühendisliğin çeşitli dallarındaki yeni gelişmelerin kaynağını oluşturmakta. İkincisi arkadaşlar NASA, Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, Amerika'da bulunuyor biliyorsunuz. Kurum askeri amaçlardan ziyade sivil alanda barışçıl faaliyetler yürütmekte. Uzay alanındaki çalışmalarda da dünyada ilk sıralarda. Dolayısıyla bu çalışmalarla ilgili burada yeterli bilgiler ekranda doldurarak buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir çalışma merkezi ESA yani Avrupa Uzay Ajansı. 1973'te Paris'te kurulmuştu. İnsanlı ve insansız uçuşları incelemekte. Çalışmalar Uluslararası Uzay İstasyonu için genellikle yapılmakta. Farklı gezegen ve ayı araştırmak için de görevler oluşturulmuştur. Türkiye'den TÜBİTAK Uzay ile ESA ortak çalışmaları vardır arkadaşlar. Bilim merkezleri bilim ve teknolojiye katkısı için uzay ve havacılık alanındaki araştırmalar yaparken gündelik yaşantımızda hayatın farklı alanlarında kullanılan birçok araç gerecin geliştirilmesini enteresan bakın sağlayan buluşlar gerçekleştirilmiştir. Mesela araç kusuru için yapılan dedektör arkadaşlar kanser teşhisinde kullanılmıştır. Yani daha sonra kanser teşhisinde kullanmak için kullanıldığında verimli olduğu görülüyor. Uzay aracı için geliştirilen kablosuz delgi ve vakum aletleri sonradan günümüzde kablosuz aletler için geliştirilmiştir. Dolayısıyla bir maksat için kullanılan diğer amaç için de kullanılabiliyor. Böylece keşifler insanlık faydasına kullanılıyor. CERN'de kurulan iletişim ağ sistemi arkadaşlar günümüzde genel ağın keşfinde de kullanılmıştır. Bilimsel araştırmada uyulması gereken etik kurallarla ilgili arkadaşlar bu şekilde ben özet çıkardım. Bu ekranı dondurarak buradan alabilirsiniz. Bilim insanı topluma duyurmak, bulduklarını, ürettiklerini topluma duyurmak ve toplumu bilgilendirmekle görevli. Aldatmadan ve yanıltmadan uzak olmalı. Bilimsel bilgiye ulaşmak için bilgileri insanlığın yararına kullanmalı. Kendi kişisel çıkarları, ihtirasları ve başka nedenlerden dolayı insanlık zararına etik dışı davranışlara bulunmamalı. Etik dışı davranışlara karşı mağdurun ve toplumun mücadele etmesi görevi vardır arkadaşlar. Bilim insanların emeği korunmalı bu arada. Çalışanlar ya da devlet bu insanların emeğini korumalı, ihtiyaçlarını karşılamalı.
Etik dışı davranışlarda mücadele etmenin yolu toplumu iyi bir eğitim sürecinden geçirmek arkadaşlar. En büyük etkili yoldur bu. Bilim hayatı içindeki her bireye bilimsel bilgiye ulaşmanın yolu, bilgiyi aktarma yolu, doğru araştırma ilkeleri öğretilmelidir her bireye. Ve bilim insanlarına rahat çalışma ortamı, maddi olanaklarının sağlanması bu bilimsel araştırmanın etik kurallarından sayılır arkadaşlar. Fizikte arkadaşlar büyüklüklere ait özellikler var. Bunların bilinmesi gerekiyor. Sınavlarda da çıkabilir. Ben şöyle özet çıkardım. Fiziksel büyüklüğün sembol, birimin birim sembolü, birimi ve ölçüm aleti şeklinde arkadaşlar. Ben şöyle bir bilgiler çıkarttım. Mesela kütle, kütlenin birimi M, birim sembolü kilogram, ölçüm aleti eşit kollu terazi. Uzunluk X ile gösterilir. Birimi metre ve şerit metre, çubuk, metre, kumpas, mikrometre, lazer metre gibi. Zaman gösterimi sembolü T ve birimi saniye ve kronometre ile, sıcaklık T ile, Kelvin termometre ile, elektrik akımı I, amper, ampermetre ile ölçülür. Madde miktarı N, birim sembolü mol, Avogadro ölçeği ile ölçülür. Sürat sembolü V, birimi metre bölü saniye, hız ölçeği veya radarla ölçülüyor arkadaşlar. İş omega ile gösteriliyor, birimi joule. Işık şiddeti I ile gösteriliyor, kandela. Kuvvet F ile birimi Newton dinamometre ile ölçülür. Basınç P ile birimi Pascal, basınç ölçerle ölçülüyor arkadaşlar. Gerilim V ile gösteriliyor. Birimi volt, voltmetre ile ölçülüyor. Direnç R ve ohm oluyor sembolü. Yoğunluk D ile gösteriyoruz. Kilogram bölü metre küp olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki yargılardan kaç tanesi doğrudur? Fizik doğa olaylarını araştırır, doğru. Fizik bilimi evrenin nasıl var olduğu ve madde ve enerji olguları ile uğraşır, doğru. Tıp, biyoloji, kimya alanında fizik biliminden yararlanılır, doğru. Kuvvet ve hareket olaylarını inceleyen fiziğin alt dalı mekaniktir, doğru. Işık şiddeti temel bir büyüklüktür, doğru. Kütle skaler büyüklüktür, doğru. Kütle SI birimdeki birimi kilogramdır arkadaşlar. Günümüzde bilimsel çalışmalar bilim araştırma merkezleri yanında daha farklı kurumlarda da yapılabilir. Ağırlık birimini unutmuyoruz, Newton. İki kuvvetin toplamı her zaman sıfırdan farklıdır ya da sıfırdır diyebilirsiniz.
Köprü yapılırken fizik biliminden yararlanılan fizik biliminin mühendislik alanındaki ilişkisini gösterir. Doğru. Sayı ve birim ile ifade edilen büyüklüğe ne diyordu arkadaşlar? Skaler. Sayı birimin yanında yön ve doğrultu belirtiliyorsa buna gerek varsa fiziksel büyüklükler diyoruz buna. Yani vektörel büyüklük olmuş oluyor. Fizikte kütle temel bir büyüklüktür. Ağırlık türetilmiş bir büyüklüktü. Fizikte büyüklükler ikiye ayrılır. Temel ve türetilmişti hatırlarsanız. SI birimdeki ışık şiddeti arkadaşlar kandela. Ülkemizde bilim araştırma merkezleri Aselsan, TÜBİTAK, TUA, TENMAK ve MTA arkadaşlar. 5 tane unutmuyoruz. Dünyadaki NASA, CERN ve ESA'ydı. Mikroskop, teleskop, gözlük, fotoğraf makinesi cihazların keşfedilmesi, bu gibi cihazların keşfedilmesine fiziğin optik alanındaki gelişmeler öncülük etmiştir arkadaşlar. Buradaki şu ekrandaki arkadaşlar bilgiler, yani kütle temel büyüklüğü skalerdir. Kuvvet türetilmiş vektöreldir. Sıcaklık temel skaler, ağırlık türetilmiş vektörel, enerji türetilmiş skaler, ışık şiddeti temel skaler, basınç türetilmiş büyüklüktür, skalerdir. Akım şiddeti temel büyüklük skalerdir. Bunlar arkadaşlar bilmenize fayda var. Hem yazılılarda hem de sınavlarda, sorularda karşılaşırsınız. Ekran görüntüsünü alın ya da yazın. Bunları arkadaşlar bilmenize fayda var. Aydınlanma şiddeti, madde miktarı, öz kütle, uzunluk, sürat, zaman, direnç, hız, manyetik alan. Mesela manyetik alan türetilmiş vektörel hız, türetilmiş vektörel direnç, türetilmiş skaler, zaman temel skaler, sürat türetilmiş skaler, uzunluk temel skaler, öz kütle türetilmiş skaler, madde miktarı temel skaler, aydınlanma şiddeti türetilmiş skaler büyüklüktür. Unutmayalım. Işık arkadaşlar, optik ışığın davranışlarını inceliyordu hatırlarsanız. Termodinamik enerjinin maddenin içindeki yayılmasını inceliyordu. Katı hal fiziği kristal özelliğe sahip maddeleri inceliyordu. Atom fiziği atomlar arası etkileşim ve molekül yapısını inceliyor. Nükleer fizik atom çekirdeklerinin etkileşimini inceliyordu. Mekanik kuvvet ve hareket ilişkisini inceliyordu. Elektromanyetizma maddenin elektriksel ve manyetik özelliklerini inceliyor. Yüksek enerji ve plazma arkadaşlar, plazma halindeki parçacıkların etkileşimini inceler. Bunları bilelim arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi vektörel büyüklüklerdendir? Ağırlık, manyetik alan, elektrik alan, açısal momentum, merkezcil ivme, sürtünme kuvveti, tepki kuvveti, kuvvet, çizgisel momentum, ivme. Kuvveti görürseniz unutmayın zaten vektör oluyor. Elektriksel kuvvet, tork, momentum, hız, merkezcil kuvvet, bunların hepsi arkadaşlar vektörel büyüklükler. Aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklüklerdendir? Kütle, uzunluk, zaman, sıcaklık, elektrik akımı, madde miktarı, sürat, iş, enerji, güç, elektriksel potansiyel, direnç, yoğunluk, basınç, ışık şiddeti, bunların hepsi arkadaşlar skalerdir. Yönü, doğrultusu yoktur. Aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüklerdir arkadaşlar? 7 tane. Bunların hepsi arkadaşlar temel büyüklüktür. Şöyle bir soru. Batı doğu yönünde 2 Newton, 5 Newton bu tarafa doğru, 6 Newton, 3 Newton bu tarafa doğru arkadaşlar. Soru şu: cisme etken net kuvvetin yönü ve kaç Newton şiddetini soruyor. O zaman bize ne yapacağız? Toplayacağız bu tarafa doğru arkadaşlar. 5, 2 daha 7 Newton. Bu tarafa doğru arkadaşlar 4, 3 daha 9 Newton. Ve buradaki fark arkadaşlar 2 Newton olacaktır. Ne tarafa doğru? Ters tarafa doğru değil mi? Şu şekilde olacak. 2 Newton bileşke. Yani şurada yapalım. Dolayısıyla bu tarafa doğru 7, bu tarafa doğru 9. Fark arkadaşlar bu tarafa doğru 2'dir bileşke. Peki B şıkkı ne diyor? Cisme doğu yönünde 4 Newton'luk başka bir kuvvet etki ederse bileşke neydi arkadaşlar? 2. Peki doğu yönünde 4 etki ederse net kuvvet ne olur? O zaman arkadaşlar ikinci soru olmuş oluyor dolayısıyla bu. 2, 4'ten 2'yi çıkartıyoruz, 2 kalıyor. Bileşke bu tarafa doğru olur. 2 Newton olur arkadaşlar. Evet, şekilde 5 Newton yukarı, 1 Newton bu şekilde arkadaşlar. Yöne dikkat edin lütfen. Ok işaretlerine dikkat edin sorularda. Aşağıya doğru bakın 3 ve 6. O zaman aşağı doğru bu 9, bir de buradan geliyor. Aşağıya doğru 10 olacaktır. Yukarıya doğru da 5 oluyor sadece. Fark arkadaşlar aşağıya doğru 5 Newton olacaktır bileşke. Diyor ki ikinci soru, F3 kuvveti ters yönlü uygulanırsa bileşke kuvvet hangi yönde kaç Newton olur?
F3 kuvveti ters yönde olursa arkadaşlar o zaman bileşkeye bakalım. Yukarıya doğru 5 olacak. Şu 1'i aynen alıyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru F3'ü ters uyguluyoruz. Unutmayalım. Ters diyor çünkü. 3. Aşağıya doğru 6. Bu hale geliyor. O zaman yukarıya doğru olanlar 3 ile 5 8. Aşağıya doğru 1 ile 6 7. Dolayısıyla fark yukarıya doğru 1 olacaktır. C şıkkı cisme artı Y yönünde 10 Newton'lu başka bir kuvvet etki ederse. Yani yukarıya doğru 5 var. C şıkkını buraya aldım. B şıkkı bu. A şıkkının çözümü. C şıkkı yukarıya doğru 5 var. Bir aşağıya doğruydu. Aşağı 3 vardı. Bir de 6 vardı. Peki yukarıya doğru 10 etki ederse diyor. 10. O zaman şimdi toplayalım beraber. Yukarı doğru olanlar 15. Aşağıya doğru olanlar 3, 6, 1. Ne oldu? Aşağıya doğru 10. Fark yukarıya doğru 5 Newton olacaktır arkadaşlar. Evet, şekildeki A cismine kuvvetleri etkiyor. Bileşke kuvvetin yönü ve şiddeti soruluyor arkadaşlar. Yukarıya doğru 15 görüyorsunuz. Sol tarafa doğru 8, sağ tarafa doğru 8, aşağıya doğru ne olur? 22. Bileşke arkadaşlar buradan şu 8'e bu 8'e gider. Büyükten küçük çıkartır aşağı doğru 7 Newton bulursunuz. Evet, fizik bilimine giriş arkadaşlar burada bitirmiş oluyoruz. İyi dersler, başarılar diyorum arkadaşlar.